Arkadaşlar selamlar. Bugün ormanda Nocturne oynuyoruz. Nocturne çıktı, bir kere oynadık, bir daha da oynamadık. Çok güçlü bir şampiyon aslında. Pasifimiz sayesinde koçları çok rahat bir şekilde alabiliyoruz arkadaşlar. Burada Q'yu böyle uzaktan attığımız zaman hem red'e vurmuş oluyoruz hem de daha hızlı geçmiş oluyoruz. Çok güzel. İlk kan geldi. Yone nasıl oldu o ilk kan lan? Helal olsun. İlk gengimizi bota atacağız arkadaşlar. BC Q'sunu kaçırdı. O aklımızda bulunsun. Evimizi açalım şöyle. Yeteneği kullanmayacağım ama. Q'yu şöyle golemlere doğru atalım. Öbürü niye koridora gidiyor? Alo, bana gel, bana gel. La bana gel. <laughs> Ya Tristan'a vurma. Şöyle atalım. Ha tamam, ona da gelsin. Şimdi arkadaşlar bende bir lanet var biliyorsunuz. Ne zaman böyle bir yere gank atacağım desem o koridor ya itiyor ya da ölüyor ben gelmeden. Bu sefer ikisi de olmadı ama gel, Tristan'a B atmasana. Ya. BC çeker mi? BC çekse winleriz. BC gel. BC alo. Tamam, şunu basalım. Seraphine ya, Seraphine, Seraphine, Seraphine. Seraphine'e vursana BC. BC Seraphine'e vursana ne olur. Tamam, vurmadı. Flash düz vur. Tamam. MF'de ah, Q kaçırma yedim, iyiydi. Korkutmayı atayım. Alttan birileri geliyor ama. Ha, Tristan da buradaymış. Tamam, güzel. Ölmedik. Q'yu ölür. Tam Tristan'ın bombasını ölecek. Gayet güzel bir başlangıç. Şunu da alabilir miyiz? Aha, çarpı atamadı lol. Tamam, Q basalım. BC tutarsa yeneriz. Korkutmayı da attım. Vur abi. Galio geldi, hiç sıkıntı yok. Bunu yendik. Galio'yu da yeneceğiz. Vur oğlum. Flash attı. Tristan'ın W'su var. Tristan'a bir tane daha vur. Flash bir şey. Q'yu alır mıyım? Helal oğlum. Babacım dünyanın en iyi başlangıcını yaptık. Hemen üst yengece gidelim. B basmayacağım. Bence bir full clear atayım arkadaşlar. Sonra B'ye basayım. Çarpı bunu harcamayacağız. Çarpı maviye atarız. Hoş, Zinza doğdu. Buraya gelebilir. Neyse Q'yu da atayım ya. Q'yu atmayacaktım normalde. 5 level oldum bu arada. Dakikada 2.23. Rotasyon her şey ya. Buna E basacağım bu arada. Çünkü neden olmasın? Oo, Yone gank yemiş, ölmüş. Hiç sıkıntı yok abi. Nazar değmiş diyelim. Şöyle arkasından vuralım. Q taktiğini her zaman yapmaya çalışın arkadaşlar. Vurduğunuz orman kampının arkasına geçip öbür orman kampına doğru Q atarsanız ikisini birden atmış olursunuz. Ekstra vakit kazanmış olursunuz. Hala B atısım yok niyeyse. Oraya gitmek çok mantıklı değil. Geldim. Merhabalar. Buna bir korkutma atalım. Bir de slow atalım arkadaşlar. Vuralım. Zınk. Tamam. Keşke Yone'ye salsaydım ya. Yone sen it burayı, plaka falan topla güzel kardeşim. Ben de hemen kuşlarımı alayım. Sonra ready. <laughs> Abi yeter artık, B atmak istiyorum ya. Şimdi Tristana ile BC koridora doğru geliyor. Benim ultim yok. E yeteneğim var ama. Çok da korkutmamak lazım. BC çekerse. BC çekemedi. Geliyorum. Geliyorum, pingi atalım. Geldim, merhabalar. MF'e dalabiliriz.
Merhaba MF. MF'e vurdum. MF'e vurdum. MF'e bir daha vurdum. Seraphine vurdum. Seraphine de keseceğim. Oo, kesemiyormuşum arkadaşlar. Neyse ölmedik en azından. Dive atmak yok. Troll olur ya. Ben B'ye bastım abi. BC sana hiçbir şey yapamam güzel kardeşim. Ah be, gelecektim bu arada ha. Özür dilerim BC, seni kurtarabilirdim ama sen de yani orada ne yapıyordun ki yani? Anlamadım ki. Yone'nin ultisi var. Galio ulti arıyor. Gelelim. Oy, <laughs> çok sert oldu bu arada. Hemen Xin Zhao'nun kuşlarını çalalım. Ejder çıktı. Alamet çıktı. Alameti alabilirim ya. Şunu alalım. Tamam, Xin Zhao alt ormana dönüyor arkadaşlar. Ben hemen alameti alayım. Büyülü grup pardon. Wild Rift'te adı oydu. Buna E atmak bir işe yarıyor mu? Keşke harcamasaydım. Neyse bir şey olmaz. Ama üçlü çalışıyor ya değil mi? Ekstra hasar vurdurtuyor. Aynen, skill atmak mantıklıymış. Yani yok, öyle bedavadan vermem. Kayle'a baksam mı ya? Geliyorum, ping'i atalım. Korkutalım bir. Tamam babacım, benden daha bir şey çıkma. Aa, görüş gitti. Mide aa, ah be, ultiyi çok kötü attık. Neyse, my bad. Ne olur bozma Xin Zhao. Oy, güzel base attım ama ha. Yalnız bizim takım benim yokluğumda ölmeye başlamış arkadaşlar. Ejderi alıyorlar. Ejder'e bir şey yapar mıyız? Xin Zhao da midde ama full can bir de. Ama çok uzakta ya. Ben bir deneyeceğim. Merhabalar. Oo, şaka yaptım. BC çekerse belki. Oyaladık en azından ama BC çeksene birini. Xin Zhao geliyor. Çalar mıyım ya? Vurmuyor ha bir de. Aldım. Eyvallah. Azıcık orman dönelim mecbur. Şu an yapabileceğimiz çok bir şey yok. Yone Xin Zhao ile kapışıyor. Tam Galio ulti attı. Galio'nun ulti attığını bilmemiz iyi oldu. Yone oynuyor mu? Deniyor mu orayı? Biz deneyelim. Yone'nin ultisi var. Geldim de. Yetişebilecek miyim? Xin Zhao kaçıyor değil mi? Azıcık vursam. Hoş, o aldık ya 50 kere. Çok temiz aldık hocam. Şimdi topa gidip topa alamet salsak ne olur? Hiçbir şey olmaz hocam. Salalım. Teemo it bakayım. Gel gel, it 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 it. Güzel. Tamam, Teemo takılsın orada. Ben biraz orman döneyim. Hatta önce Xin Zhao'nun ormanına döneyim. Oyun bu arada nedense yakın gidiyor ha. Yani ben ağır ezdik sanıyordum. O kadar da ezmemişiz arkadaşlar. Bu arkadaşa vursak olur mu? Teemo hiç yardımcı olmuyorsun. Geldim. Ah be ulan kaçtı sandım ya. Ultiyi boşuna attım yine. Tamam, Teemo topu rahat bir şekilde itsin arkadaşlar. Ben de o sırada azıcık orman döneyim. Oo, bende bayağı gold da varmış aslında ama Teemo'yu kurtarabiliyor muyum? Oraya gitmeli miyim daha doğrusu? Bir gidelim. Bir gidelim, bir deneyelim. Neyse beni gördüler, korktular en azından. Kayle'ı kesiyor muyum ya?
Ultisi de yokmuş. Seraphine vuruyorum özellikle. Galio geldi, ben öldüm. Yani yapacak bir şey yok. İlk ölümümüzü verdik. Fight'ı da kaybetmişiz. Kötü oldu. Bayağı kötü oldu. Ne FF arkadaşlar, saçmalamayın. Draktharr'ı bitirelim. Çok fazla can çalan var mı karşıda? Yok aslında ya. Fani yerine şunu daha erken alabiliriz bence. Hemen TP'ye basalım. Üst ormanımıza gidelim. Bu arada arkadaşlar video hoşunuza gidiyorsa bir like bırakmayı unutmayın. Şimdi ultimiz var. Kayle'a ulti harcayasım yok. Orada fight başlarsa gelirim anca. Ama arkadaşlar niye hepiniz middesiniz? Bakın bu çok yanlış arkadaşlar. Hani herkesin aynı koridorda durması inanın bir avantaj sağlamıyor yani. Bura boş. Seraphine ultisini harcadı. Baksana abi 5'e 5 midde fight mı döner? Niye yani? Gereksiz. Şimdi Blue'ya saldıracağım. Blue bana doğru gelsin mi? Ben bir şunu dızlayayım arkadaşlar. Hadi girdim ya. Madem şey yapıyoruz. Ninja'ya vuralım. Yani <laughs> benim gelmem mi gerekiyormuş arkadaşlar? İlla bir şey olması için. Ama orayı zorlamayın abi. Ne olur koridor itin ya. Neyse şu koçları alalım. Bak yine öldüler ha 2 saniyede. Şimdi 25 saniyeye ejder çıkıyor arkadaşlar. Şunları da bir alayım. Sonra botu ittireceğim. Sonra ejderi alacağım. Zaten bana gelecek kimse yok gibi şu an. Bir dalga daha iter miyim buradan? Bence bir dalga daha iterim arkadaşlar. Tamam, burası yeterli. Ben hemen ejdere koşayım. Ejder de alev ejderi ha. Şey değil yani. Siz söyleyin, boru değil. <laughs> Baksana yine iki orman kampını aynı anda alıyorum. Tam ejder içerideyim ha. Vur Tristan'a. Çarpım da geliyor. Xin Zhao zaten yukarıda. Oraya bir şey yapamam. Kayle'a bir şey yapar mıyım? Kayle'a gidelim. Zaten benden kaçamıyor kimse. Slow attım, çarp attım. Çok temiz abi. Ben bir B basmak istiyorum ama MF trollüyor gibi. Tamam, flash atacaktım. Gerek kalmadı. Çok güzel oldu. Botu itebiliriz Tristana ile beraber. Geldim Tristana'cığım. Botu itmek ne kelime. Bot kulesini aldık direkt. Kuleye de vursak birazcık ne olur? Tamam şimdi çıkalım ama adamlar doğuyor. Ben bir B basayım. 3000 gold'um var abi. Boşuna ölmeyelim şimdi. Tamam, yarık gökyüzünü aldık. Mahvolmuş alalım yanına ya. Biraz daha böyle ekstra hasarımız olsun. Yone adam benim ormanı dönüyor. Sonra saldırabiliriz abi. Geleceğim bir saniye. Azıcık orman döneyim de. Zaten levelde bayağı öndeyiz. Şimdi 14 level olacağım. Şuraya bir totem bırakacağım. Orası çok karanlık geldi gözüme. Tamam. Baron'a girelim mi ya şimdi? Başladım ben. Gelin arkadaşlar. Yani Baron'u aldıktan sonra oyunu bitiririz büyük ihtimalle. Bir şey yapamazlar. Da çok canım gidiyor lan. Ovaley. Ovaley. Öldüm. 800 vuruyor çarp. Aldım. Nice. Mid'e atlayayım mı? Ama yok, Kyle. Galio'yu kesebiliriz. Şeyini dodge'layalım. Yanlış attık ama. Flash'ı var mı acaba? Güzel flash <laughs> Galio. Hemen mid'i ittirelim. Aa, Seraphine keseyim.
Aa, birini gösterin bana artık ha. Hiç sıkıntı yok. Zinza öldü. Oğlum çok güçlüyüm lan. Hiç çarpı marpı atmayacağım, gerek yok. Bak oto ata ata. Zınk. Bak Q geliyor. Zınk. Becal. <laughs> Sadece MF mi yaşıyor? MF'i de kesebilir miyiz? MF'i de keselim. Zınk. Ve oyunu bitir, oyunu bitir. Let's go! İşte bu kadar be. Hayatımda oynadığım en temiz oyunlardan birisiydi arkadaşlar. Hasarlarımıza bakalım. Plat 3 olduk bu arada. Sonunda. Nice hocam. Elmasa adım adım. Aa yok, bir maç daha lazımmış galiba. Olsun, sıkıntı yok. Ve tabii ki S almışız. 13-1-10 oynamışız. Hasarı da gösterelim. 26K ile %36 hasar vurmuşuz. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.